Bölümün ortalarında bir anda yükselen tempo, sezon finalinin ne kadar heyecanlı geçeceğinin açık bir habercisi oldu. Bir önceki bölüm için keyifliydi dedik, ancak izleyicinin kafasını karıştıran bazı detaylar da yok değildi. Bildiğiniz üzere Çiğdem, ardı ardına yaptığı planlarla neredeyse şeytanı kıskandıracak kadar sinsi davrandı ve bütün işlediği suçları ustaca Serdar Komiser'in üzerine yıkmayı başardı. Fakat burada asıl kafa karıştıran durum şu: hem şikayetçi olan kişi Çiğdem, hem de Serdar'ın evine gidip arama yapan kişi yine Çiğdem. Yani şikayetçi zaten kendisi, o zaman neden olay yerine bizzat gidip arama yapma ihtiyacı hissetti? Bu detay izleyicilerin gözünden kaçmadı. Acaba bu sahne basit bir kurgu hatası mıydı, yoksa Serdar ile Emniyet Müdürü arasında önceden hazırlanmış karmaşık bir oyun muydu? Belki de Serdar Komiser, Çiğdem'in kendini tamamen temize çıkardığını sanmasını istiyor ve onun rahat davranıp bir açık vermesini bekliyor olabilir. Böylece tüm suçları belgelerle ispat edip onu doğrudan hapse gönderecek bir planın peşinde olabilirler. Bu ihtimal giderek daha mantıklı gelmeye başlıyor. Bakalım ilerleyen sahnelerde bu soru işaretleri nasıl cevap